Paşam.
Hayırdır Matrakçı, mühim bir mesele var demişsin.
Paşam, bugün Hatice Sultanımız beni saraylarına çağırdılar. Sorgu sual ettiler.
Ne
Dün gece meyhanede olduğumuzu birileri söylemiş. Belli ki takip edilmişsiniz.
sordu sana?
Ağzımı aradılar paşam. Ben de devlet işleri olduğunu söyledim. Anlaşılan o ki kuşku duymaya başlamışlar. Sultanımızın gözü üzerinizde, dikkatli olmanız icap ediyor paşam.
Anladım, sağ ol. İtalya'ya karşı hazırlanacak olan donanmanın masrafları için 1000 yük akçe aldık. Bu 1000 kere 100.000 akçe eder. Sadece 50.000 Osmanlı dünyayı hakimiyetimiz altına almak için yeterlidir. Lakin biz Hristiyanların bizi suçlamaktan hoşlandıkları kadar zalim değiliz. Sadece ben binlerce çocuğu, kadını tutsağa köle olmamaları için Macaristan'dan kaçırdım. Akıncılar da benim gibi davrandı.
Paşa Hazretleri.
Bugünlük bu kadar kafi. Sonra çağıracağım sizi. Çekilebilirsiniz. Gittiysen kal. Yaklaş. Daha da yaklaş.
Buyurun paşam.
Hazırlıklarına başla Gritti. Anlaşma imzalandıktan sonra Macaristan'a yola çıkacaksın. Sana o istediğin tahtı vereceğim.
Emin olun. Pişman olmayacaksınız paşam.
Ben pişman olmam Gritti. Lakin umarım sen arzularından mütevellit pişman olmazsın.
Hünkârım, Avusturya elçileriyle görüşmelerim devam ediyor. Bir kez daha kabul edeceğim. Akabinde istediğimiz anlaşmayı kabul edecekler.
Âlâ. İbrahim hazırlığını yap. Bu anlaşmadan sonra yola revan olacaksın. Doğu seferi için gereken tedbiri alman icap eder.
Nasıl arzu ederseniz.
Gel.
Hünkârım, Mahidevran Sultanımız geldiler.
Meşgul olduğumu söyleyin, dairesine dönsün.
Hünkârım.
Mahidevran.